Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Değişik bir top açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu hafta bedava efsane top açma hakkı vermişti Konami bize. Ve 10 farklı hesaptan sadece bedava efsaneleri kullanarak toplamda 10 tane bedava efsane top açılımı yapacağız. Bakalım hangi efsaneleri verecek? Aynı efsaneyi bir daha verecek mi? Veyahut da yükseklerden mi verecek, düşük seviyeli efsanelerden mi? Ve en çok merak ettiğim nokta, herhangi birisine acaba Ronaldinho'yu düşürebileceğiz mi? 10 farklı efsane top açılımı deneyeceğiz ve her hesabın da size kadrosunu göstermek istiyorum. Hesaba başlarken bir takım yönetimine girip kadrosunu bakalım ve sonrasında top açılımını gerçekleştirelim. Sıfırdan hesap kurma bölümünün ikinci hesabıydı bu. Orada en son böyle bir kadro kurmuştuk. Çok da güzel bir kadromuz olmuştu. Yedekleri de göstereyim şöyle arkadaşlar. Henüz daha full de değil seviyeleri. Bu sıfırdan hesap kurma serisinin ikinci hesabıydı. Şimdi buraya bakalım hangi efsaneyi düşüreceğiz. Şöyle yüksek seviyeli efsanelerden biri gelir mi acaba? Hemen bir hızlıca bakalım. Efsane top açma hakkına geçelim. Ve 10 farklı hesaptan peş peşe top açılımı gerçekleştireceğiz. Bir de burada Kubo varmış. Kubo'yu da almamışız henüz. Kubo'muzu da alırız. Bu da hediye edilmişti. Hemen ücretsiz hakkımızdan ilk efsanemizi alalım. Bakalım ilk efsane kim olacak? Ronaldinho herhangi bir hesabımıza gelir mi? Daha öncesinde 40 tane efsane top açılımı gerçekleştirmiştim. En son hesapta 38'de mi 39'da mı ne gelmişti galiba? Acaba Vieira olur mu? Evet, Vieira geldi. Şöyle bakıyorum, tepeden bakıyorum. Acaba diyorum hani saçlara falan bakıyorum. Oradan Vieira'yı çıkaracağım. İstemeden yukarıya doğru gidiyorum. Acaba Vieira mı diye. Vieira kafaya gördük, Vieira'yı anladık. Harika bir efsane geldi ya. Bu hesapta bayağı şanslı. Çok güzel. Bir haftada, bir iki haftada doğru. 2 hafta gibi bir sürede kadroyu güçlendirmiştik. Bir de üstüne Vieira geldi. Çok iyi bir defans orta saha. Efsane top açılımına harika başladık. Hemen şimdi ikinci hesaba geçelim arkadaşlar. Bakalım bu şansımız devam edecek mi? Ya da Vieira'yı bir daha düşürebileceğiz mi? Hemen şimdi ikinci hesabımıza geçelim. İkinci hesabımızdayız arkadaşlar. İkinci hesabımızda bol efsane ve iki tane de ikon var. Ayrıca Maradona'nın da ikonu var. Hani onu da sayarsak 3 tane ikonu var. Şimdi buraya yeni bir efsane katmaya çalışacağız ama eldeki efsaneler umarım herhangi birine denk gelmeyiz. Hemen şimdi efsane top açılımına geçelim. Bu hesap çok şanslı bir hesap. Yani bedavalardan hep ikonları düşürdük. Çünkü myclub parası çok yüksek. Demek ki hiç harcamamışım ben bunda myclub parası. Bu myclub paraları da ben maç oynayarak biriktirmedim arkadaşlar. Tamamen şeyden geldi. Son bir yılda Konami'nin verdiği hediyelerden birikti. Çünkü çok fazla hesabım var. Hani maç oynamıyorum. Verilen hediyeleri sadece biriktiriyorum. O yüzden hani bu kadar yüksek myclub paraları var. Ama ileride bitiririz. Biz bunları ileride ikonlar için bir harcarız, şansımızı deneriz. Hemen efsaneden bir şansımızı deneyelim diyeceğim ama bu Bayern Münih efsanesiymiş. Onu da kullanmamışım. Geçmişte Bayern Münih efsanelerini veriyordu. Hazır bir onu da kullanalım aradan. Oliver Kahn geldi oradan. Şimdi gelelim o genel büyük efsane top açılımına. Umarım buradan da Oliver Kahn'ı vermez. Haydi bakalım bu hesabımıza kim gelecek? Az önce Patrick Vieira'yı düşürmüştük. Buradan çok fazla efsane var. Acaba kim gelecek?
Cafu mu acaba sağ bekleri? Yok, Elber. Bu Elber olmalı. Bayern Münih'in evet santrafor oyuncusu Elber'i düşürdük. Yani düşük seviyelerden geldik ve elimizde de varmış. Yanında mavi işaret olmadığı için elimizde olduğu anlamına geliyor. Elimizdeki efsaneyi düşürdük burada. Vieira'dan sonra Elber biraz düşük kaldı. Şimdi 3. hesabımıza geçelim bakalım. Orada kim gelecek? 3. hesabımızdayız arkadaşlar ve 3. hesabımızın kadrosu bu şekildemiş. Yani çok fazla oyuncumuz yok ama bir tane ikon düşürmüşüz Real Madrid'den. Hemen devam edelim. Bakalım efsane top açılımı hakkından kim gelecek? Efsane top açılımı hakkına doğru geçiyorum. Şöyle gelelim. Kubo'muz var burada. Bayern Münih efsanelerini burada da kullanmamışım. Hemen şöyle hızlıca bir Bayern Münih'ten bir şansımızı deneyelim. Acaba kimi verecek? Aynı futbolcuyu efsaneden düşürmüş. Lizarazu geldi. Sol bek. Tamam. Şimdi o genel büyük efsane top açılımı hakkına geçelim. Bakalım asıl buradan kim gelecek? Ronaldinho'ya herhangi birine düşürebileceğiz mi? Daha öncesinde 40 defa denediğimizde en azından bir tanesine düşürmüştük bir hesabımıza. Ana hesabına hiç gelmiyor ama bari yedeklerden yine birine gelse. Ronaldinho olmadı. Michael Owen'ı düşürdük. Bu hesapta acaba Owen var mıydı? Bakalım. Evet, Michael Owen da varmış bu hesapta. Elimizdeki efsaneye denk gelmiş olduk. Hemen bir sonraki hesaba geçelim arkadaşlar. Dördüncü hesabımızın kadrosunda da bu oyuncular varmış arkadaşlar. Bakalım buraya yeni hangi oyuncuyu düşüreceğiz? Hemen efsane top açılımı hakkına geçelim. Bayern Münih efsanelerinden de birini düşüreceğiz. Bir de normal bu haftanın hediyelerinden bu büyük efsane kutusundan bakalım kim gelecek. Hemen şöyle efsanelere geçelim. Önce bir Bayern Münih'ten şansımızı deneyelim. Bunları da hiç kullanmamışım. Hangi hesaba girsem Bayern Münih efsane top açma hakkı duruyor. Oradan Beckenbauer'ı düşürdük ama elimizde varmış. Şimdi gelelim asıl büyük tarafa. Umarım oradan aynısı gelmez. Haydi bakalım. Anlaş dedik. Şöyle Ronaldinho gelse güzel olurdu. Bu hesapta Rummenigge vardı, Cruyff vardı, Beckenbauer vardı. Aslında yüksek seviyeli efsaneleri de düşürmüşüz. Şanslı bir hesap. Bir tane de ikon da vardı. Hani ikon da Nedved'in ikonu vardı. Pirlo mu acaba? Uzun saç. Yok, Puyol. Puyol'u gördük arkadaşlar. Barcelona'dan da Puyol'u düşürdük. İspanyol efsane oyuncusu. Ama bu zamana kadar hep farklı farklı efsaneler geldi. Şimdi bir sonraki hesaba geçelim bakalım. 5. hesapta nasıl bir efsane gelecek? En zengin hesabımızdayız arkadaşlar. myclub parası ve GP yönünden çok zengin bir hesaptayız. 5. hesabımızda full efsaneler var. Efsanelerden kadro kurmaya çalışmışım ama bazı bölgelerde olmadığı için yama yapmışız. Örneğin Gullit'i sağ beke çekmişim. Ama bakalım kim gelecek merak ediyorum. Burada da Ronaldinho yok ama buraya da Ronaldinho düşürememişiz. Efsane top açılımı hakkından bu sefer bu hesabımıza Ronaldinho gelir mi acaba? Çok fazla myclub parası birikmiş bu hesapta. 7000'i geçmişiz. 1 milyonun üzerinde de GP'miz var. Uzun süredir biriktirmenin faydası diyelim. Bayern Münih'ten bir deneyelim şansımızı. Zaten burada çok az efsane var.
Buradan Oliver Kahn geldi kaleye. Şimdi asıl önemli olan yere geçelim. Bizim o geniş listemize. Bakalım buradan kim gelecek? Hızlı bir şekilde hemen anlaş diyelim. 5. efsanemiz. Bu zamana kadar hep farklı efsaneler geldi. Aynı efsaneyi düşürmedik hiç. Vieira ile başlamıştık. Bakalım 5. turda kim geliyor? Aha. Ya aynısını vermedi dedik gitti. Puyol'u üst üste verdi. Az önce de Puyol gelmişti. Şimdi de Puyol geldi. Ya nereden dedim ben bunu? Bir de bu hesabımızda da Puyol varmış. Bari Cafu verseydi orijinal bir sağ bekimiz olurdu. Olmadı ne yazık ki. Hemen 6. hesaba geçelim arkadaşlar. Bu hesabımızın kadrosunda da epey efsane futbolcular var. Bazı bölgelerde tabi orijinal bölgesinde olmayan sağ bekimiz yokmuş. Vieira'yı oraya yerleştirmişiz. Bakalım kim gelecek efsanelerden. İyi de efsane topçular var. Torres var, Rummenigge var, Vieira var. Önemli efsaneleri de düşürmüşüz. Bakalım şimdi kim gelecek? Hemen şöyle efsaneye doğru ilerleyelim. Bayern Münih efsanesini kullanmışız bu hesapta. Normal efsane hakkımızdan hangi futbolcuyu düşüreceğiz? Puyol iki defa geldi. Bugün aynı futbolcu gelmez gelmez demiştik. Puyol'u iki defa düşürdük. Umarım bir daha Puyol gelmez artık. Yani yeni yüzler görelim. Vieira olmasın. Yapma. Değilmiş. İyi. Kluivert. Bir an korktum. Vieira mı gelecek? Çünkü bu hesapta Vieira vardı. Kluivert'ı düşürdük. En azından yeni bir efsaneyi düşürmüş olduk. Şimdi bir sonraki hesaba geçelim arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Bu hesabımızda ise oyuncuya çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Özellikle de kaleciye, beyaz top kalecimiz varmış. Bakalım kimi düşüreceğiz. Efsane kalecilerden birini düşürürsek harika olur. Bu son zamanlarda açtığım hesaplardan bir tanesiydi. O yüzden kadrosunda öyle çok fazla oyuncu yok. Bedava birkaç tane efsane hakkını kullanmışız. Oralardan düşürmüşüz. Şimdi buradan bakalım kim gelecek. Haydi be. Şöyle ihtiyacımız olan bölgeye bir oyuncu gelirse güzel olur. Kaleciye çok ihtiyacımız var. Kaleye, yani burada da 3 tane kaleci var. 4 tane hatta kaleci var efsanelerden. Bakalım herhangi birini verir mi dedik ama vermedi. Bergkamp geldi. Yani Bergkamp iyi bir efsane oyuncu verdi. Hani yüksek seviyeli efsanelerden biri geldi ve bugün ilk defa da Bergkamp'ı düşürdük bir hesabımıza. 3 tane hesap kaldı. Bakalım geriye kalan hesaplara hangi futbolcular gelecek? Herhangi birine de Ronaldinho henüz gelmedi. Ronaldinho'yu hani ana hesabı düşüremiyoruz ama yedekleri de düşüremiyoruz. Bu kadar bahtsızlık olabilir mi? Bakalım son 3 hesap hangi efsaneler gelecek? Hemen bir sonraki hesabımıza geçelim. 8. hesabımızın kadrosunda ise 3 tane ikon futbolcu var. Bergkamp, Kluivert ve Maradona. Ayrıca efsane futbolcular içerisinde de David Beckham dikkatleri çekiyor. Bakalım buraya kimi düşüreceğiz şimdi? 3 tane ikon futbolcu bu hesabımıza düşürmüşüz ama myclub parasıyla düşürdüğümü hatırlıyorum. Maradona hediyeydi ama Bergkamp'la Kluivert'ı myclub parası harcayarak düşürmüş olmalıyım. Çünkü myclub parası bu hesabımızda az.
Binlere düştüğüne göre ve iki tane de efsane top açma hakkımız varmış. Öncelikle Bayern Münih'i bir kullanalım. Bir bakalım Bayern Münih'ten kim gelecek? Aynı isim üst üste acaba gelir mi? Buradan Oliver Kahn'ı düşürdük. İleri diyelim. Şimdi genel asıl merak ettiğimiz yere geçelim. Bakalım buradan kim gelecek? Anlaş dedik. 8. efsane geliyor bu taraftan. Hangi isim acaba olacak? Haydi Konami. Öyle bakıyorum ama yok, Campbell. Campbell olmalı bu. Campbell'ı da bugün ilk defa düşürdük. Bu hesabımızda varmış mı yokmuş. Yanında mavi tik var, yok anlamına geliyor. Bu hesabımıza da Campbell'ı düşürdük. Şimdi son iki hesap. Bakalım iki tane bedava daha top açma hakkımız var. Hangi efsaneleri düşüreceğiz? Ronaldinho'yu hala düşüremedik ama acaba diyorum bir tanesine gelir mi? Yine gelmiyor. Olacak iş değil. Haydi devam edelim arkadaşlar. Bu hesabımızın kadrosu ise gerçekten çok güzel arkadaşlar. Henüz daha bazı oyuncular maksimum seviyelerinde bile değiller. Neden bu kadar güzel derseniz çünkü bu hesap sıfırdan kadro kurma serisinin birinci hesabıydı. 5000 myclub parasının üzerinde myclub parası vardı ve hepsini harcamıştık. Sıfıra kadar neredeyse düşürmüştük myclub paralarını. 2 haftada çok güzel bir kadro kurmuştuk. Yedekleri de şöyle göstereyim. Önemli oyuncuları da kadromuza katmıştık. Şimdi bakalım efsanelerden kimi kadromuza katacağız. Bu en güzel hesaplardan biriydi. Musiala'yı bile düşürdük Bayern Münih'ten. 99 seviyeye kadar çıkan o genç oyuncuyu. İkon futbolcuyu az myclub parasına düşürmüştük ki Forlan'ı 2 defa düşürmüştük. Efsanelerden bakalım şansımız yaver gidecek mi? Haydi bakalım. Anlaş dedik. Kim gelecek? Şanslı hesap. Bu sefer de şansı tutacak mı? Ronaldinho'yu bize getirir mi? Hadi be. Bakıyorum ama hiç Ronaldinho'yu da benzetecek yer arıyorum. Böyle arkadan bakıyorum saçlara maçlara. Bir hemen saçları görmek istiyorum. Yani şöyle bir saçları göreyim, saçlardan çıkaracağım. Ama Lampard geldi. Ne yazık ki Ronaldinho'yu burada da düşüremedik. Bakalım son hesabımıza kaldık. Son hesapta kim gelecek? Baktığımız zaman güzel efsaneler de geldi mi geldi. Bazı hesaplarımıza güzel efsaneleri kazandık. Özellikle de ilk top açılımında Vieira'ya çok sevinmiştim. Orada da bir de Vieira da yoktu. Çok kullanışlı bir oyuncu. Bakalım finali nasıl yapacağız? Başlangıç çok iyiydi. Bir de finale Ronaldinho gelirse harika olacak. Hemen son hesabımıza geçiyorum. Son hesabımızın kadrosunda 4 tane ikon futbolcu var. Yani ben de girdiğimde şaşırdım arkadaşlar. Beklemiyordum bu kadar. myclub paralarını da harcadığıma göre birçoğu myclub parasıyla gelmiştir. Forlan var Manchester United'dan. Lizarazu var sol bek oyuncusu Bayern Münih'ten, sağ bekte Roma'dan Cafu ve hediye edilen geçen sene Maradona. 4 tane ikon, birkaç tane efsane futbolcu. Bakalım finali nasıl yapacağız? Bu hesaba da güzel bir final yakışır. Vieira ile başladık ve son top açılımında bakalım kimle kapatacağız top açılımını. Hemen temsilci diyelim.
Şöyle hızlı bir şekilde devam edelim. Finali hangi efsaneyle yapmış olacağız? Çok merak ediyorum ben de. Hani Vieira gibi çok iyi bir efsaneyle başladık. Finalde de güzel bir efsaneyle son noktayı koyalım istiyorum. Hani Ronaldinho olsa daha da güzel olurdu ama hadi o olmasa da başka biri olsun ama şöyle gönlümüze göre bir efsane olsun. Yapma, Puyol'u verdi. Bugün 3 defa Puyol'u düşürdük. İnşallah bu hesabımızda da Puyol yoktur. Evet, yokmuş, en azından ona sevindim. Bu hesabımıza da ilk defa Puyol'u düşürmüş olduk. Bugün 3 defa Puyol geldi. Onun dışında diğer efsaneler birer kere gelmişti. Güzel bir top açılımı oldu diyebiliriz. Birçok hesabımıza işine yarayan oyuncular da düşürdük. İlk defa gelen efsaneler de oldu. İnşallah sizlere de top açılımlarında gönlünüzden geçen oyuncular en az myclub parasına gelir arkadaşlar. İyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.